Merhaba arkadaşlar. Bugün ileri imalat yöntemlerinden bahsedeceğim. İleri imalat yöntemlerine başlamadan önce ilk olarak geleneksel yöntemler nelerdir? Ondan bahsedeyim. Geleneksel yöntem, yani arkadaşlar geleneksel yöntem geleneksel yöntem yani alışılmış imalat yöntemleri de diyebiliriz arkadaşlar. Alışılmış imalat yöntemleri. Geleneksel yöntem arkadaşlar bizim e, e, piyasada çoğunlukla gördüğümüz işte tornalama, frezeleme, delik delme, matkap tezgahları, yani delik delme, matkap tezgahları, taşlama gibi vesaire, taşlama vesaire, taşlama gibi arkadaşlar e, makineler bizim geleneksel yöntemde, yani alışılmış imalat yöntemlerinde kullandığımız e, makine türleridir arkadaşlar. Bu geleneksel yöntemlerin arkadaşlar e, belirli dezavantajları var. Bu dezavantajlar nelerdir? Geleneksel yöntemin dezavantajları diyelim. Geleneksel yöntemin Geleneksel yöntemin dezavantajı. Geleneksel yöntemin dezavantajlarından birincisi arkadaşlar, takım titreşimi her zaman önemli bir sorundur. Geleneksel yöntemde takım titreşimi önemli bir sorundur. Titreşim arttıkça arkadaşlar talaş kaldırma işlemi esnasında kesicinin e, ömrü azalır. Kesici daha çabuk aşınır ve iş parçasının yüzey pürüzlüğü de artar. Bu geleneksel yöntemde, e, geleneksel, daha doğrusu geleneksel yöntemin getirdiği bir dezavantajdır arkadaşlar. Diğer bir dezavantajı arkadaşlar, e, takım ve iş malzemesi arasında genellikle ya düzlemsel ya da doğrusal bir talaş kaldırma işlemi vardır. E, takım ve iş parçası, takım ve e, iş parçası, takım ve iş parçası arasında dairesel ve doğrusal talaş kaldırma şekli vardır arkadaşlar. Bir diğer dezavantajı arkadaşlar, çok küçük boyutta kesici takımın üretimi mümkün değildir. Küçük boyutta kesici takımın küçük boyutta kesici takımın üretimi, daha doğrusu küçük boyutta kesici takımın üretimi zor ve maliyetlidir arkadaşlar. Bir diğer dezavantajımız, çok küçük boyutta iş parçasını işlemek zordur. Çok küçük boyutta çok küçük boyutta iş parçasını işlemek zordur. Son bir dezavantajı daha yazayım. Ee, geleneksel yöntemde arkadaşlar en hassas mikrometre hassasiyetinde mikrometre hassasiyetinde işlem yapılabilir. Yani en hassas arkadaşlar biz mikrometre cinsinden e, talaş kaldırma işlemi yapabiliriz. Bunlar da e, torna veya freze de yapamayız. Torna, freze, ta, e, torna, freze, matkap gibi e, makinalarda biz milimetre cinsinden talaş kaldırıyoruz. Mikrometre cinsinden sadece e, düzlem yüzey taşlama veya silindir taşlama gibi makinalarda mikrometre cinsinden iş parçası yüzeyinden talaş kaldırabiliyoruz. Mikrometre hassasiyetin, mikrometre hassasiyetinde arkadaşlar işlem yapılabilir. Burada arkadaşlar geleneksel yöntemin tanımını yaptık. Geleneksel yöntemin dezavantajlarını yaptık. Peki ileri imalat yöntemi nedir? Şimdi ondan bahsedelim. İleri, ileri imalat yöntemi, yani alışılmamış imalat yöntemi.
İleri imalat yöntemi arkadaşlar, ileri imalat ileri imalat yöntemi fiziksel temas, fiziksel temas ve göreceli hareket yerine ve göreceli hareket yerine mekanik kuvvet uygulamadan mekanik kuvvet mekanik kuvvet uygulamadan çeşitli enerji türlerini kullanarak çeşitli enerji türlerini kullanarak çeşitli enerji türlerini kullanarak malzeme işleyen, aşındıran, malzeme işleyen, aşındıran ve şekillendiren yöntemdir. Arkadaşlar geleneksel yöntemde saymış olduğumuz dezavantajlar, yani sınırlamalar sonucunda e, mühendisler daha üstün, nitelikli ve yeni imalat yöntemleri aramaya başladı. E, bu arama arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda e, yoğunluk buldu. Özellikle elektronik ve bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler, havacılık ve uzay endüstrisinin talepleri sonucu bugünkü ileri imalat yöntemindeki e, makinaların e, gelişmesine neden oldu arkadaşlar. Peki ileri imalat yönteminde hangi makineler var? Bunları yazalım arkadaşlar. Mesela e, aşındırıcı akış ile işleme makinesi var mesela arkadaşlar. Aşındırıcı akış ile işleme. Basınçlı su jeti ile işleme. Basınçlı su jeti ile işleme. Ultrasonik işleme. Ultrasonik işleme. Isı yardımlı işleme. Isı yardımlı işleme.
Elektrokimyasal elektrokimyasal taşlama. Aynı şekilde arkadaşlar bu elektrokimyasal taşlamanın yanında honlama, yani elektrokimyasal honlama, elektrokimyasal bileme, elektrokimyasal parlatma gibi makinalar da mevcut. Isıl kimyasal işleme, ısıl kimyasal işleme. Elektro, elek, bu da günümüzde e, yaygın kullanılan makinelerden bir tanesi arkadaşlar. Elektroerozyon ile işleme. Elektroerozyon ile işleme. Elektroerozyon ile taşlama da var arkadaşlar. Onu da buraya not edelim. Ee, kimyasal dağlama. Bunlar bu yazmış olduğum arkadaşlar makineler ileri imalat yönteminde kullanılan makineler arkadaşlar. Kimyasal dağlama, kimyasal işleme, kimyasal işleme gibi gibi makineler mevcut arkadaşlar. Daha birçok makine var. Aklıma gelen bunlar. Makineler mevcut. İleri imalat yönteminin avantajlarına bakalım arkadaşlar. İleri imalat yönteminin avantajları. Dayanımı ve sertlik, sertliği yüksek malzemenin işlenmesi, dayanımı ve sertliği yüksek malzemelerin işlenmesi, Zor geometrili, karma, yani karmaşık şekilde arkadaşlar. Zor geometrik şekilli, karmaşık şekilli veya malzemelerin işlenmesi. Zor geometrik şekilli malzemelerin işlenmesi. Yüksek hassasiyet ile işlem olanağı, yüksek hassasiyet, yüksek hassasiyet ile işleme olanağı, yani mikrometre e, altında arkadaşlar, yani mikrometreden daha hassas işleme olanağı vardır ileri imalat yöntemlerinde. Olanağı, yüksek hassasiyet işleme olanağı, çok küçük boyuttaki parçaların işlenmesi, çok küçük boyuttaki parçaların işlenmesi, aşırı kırılgan malzemelerin işlenebilir arkadaşlar. Aşırı kırılgan malzemeler ileri imalat yönteminde işlenebilir. Bunlar nedir? Cam, seramik. Dairesel olmayan delikler arkadaşlar iş parçasına açılabilir. Dairesel olmayan delikler, dairesel olmayan delikler, dairesel olmayan delikler, dairesel olmayan delikler dedik arkadaşlar. Yani bir iş parçası içerisine dairesel olmayan delikler ileri imalat yöntemiyle yapılabilir veya işlenebilir arkadaşlar. Ucu açık olmayan delikler arkadaşlar. Ucu açık olmayan delikler, yani boydan boya olmayan delikler ileri imalat yönteminde e, yapılabilir veya işlenebilir arkadaşlar. İleri imalat yönteminin avantajları da bu şekilde arkadaşlar. Diğer derslerde e, ileri imalat yönteminde kullanılan makinelerin arkadaşlar tanımını yapacağız. Makine örnek olarak söylüyorum. Sujeti makinesi neye işe yarıyor? Avantajı nedir? Dezavantajı nedir? E, bu tarz konulara değinerek arkadaşlar ileri imalat yöntemindeki makineleri açıklamaya çalışacağız. Bir sonraki teknik videoda görüşmek üzere.